Misakça Bandırma ilçesine bağlı bir mahalledir. 1920'li yıllarda Misakçalıların çoğunluğu, karşılıklı nüfus değişimi kapsamında Mustafa Kemal Atatürk tarafından Selanik, Langaza, Kavala bölgelerinden alınıp, Çanakkale Boğazı'ndan gemilerle ve filikalarla Çanakkale civarına ardından Rumların terk ettiği Misakça'ya getirilip yerleştirilmiştir. Bandırma'ya 34 kilometre, Balıkesir merkezine 131 kilometre uzaklıktadır. Nüfusu son sayımlara göre 998'dir. Köy halkı geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlar.